Allah kolaylık versin. Bayramınız mübarek olsun. Ya adam kahvaneye müsaade ettik. Yani yakında herhalde yarısını ele geçirecek yani. Nasıl? Hayırlı işler. Kurban hediyemiz. Kurban bıçağımız var. Önlüğümüz var. Ama bıçak kaliteli yani. Deveyi bile kesebilir. Evet. Var, bir bak yani çok güzel. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Başkanım, Allahümme salli ala
Nasılsın? Bak inceliğe bak bak. Bak.
Başkanım ne kadar ince keser o kadar ince keser.
Ya kesmezse nasıl kesecek abi? Kesiyor işte.
O zaman şunu da kes başkanım.
Dur bakalım dur bak. Bak dur da bak bak ne kadar hızlı şey kesiyor bak. Bak bak.
Başkanım eskiden lokantacılık var mıydı?
Bak şundan kesek abi.
Kesiyor
Oğlum bu da iyi kesiyor.
Şey arpa.
Başkanım lokantacılık var mı?
Bak bundan iyi ama. Benimki.
Ona bir masa turak başkanım o zaman dur.
Yok ben de bundan iyi. Bak.
Yok ona az izin kes.
Başkanım kılı kesiyor, kılı kılı.
Sen kes bakalım şunu, biz iyi değil mi? Uydurma değil yani. Biz belediye olarak öyle.
6 Şubat depreminden bu zamana kadar 4 ay süre geçti. Bu süreçte belediye başkanımız Osman Okumuş olsun, diğer kurum amirlerimiz, müdürlerimiz, vatandaşlarımız bu süreçte çok büyük emekler sarf ettiler. Sağ olsun bu çarşımız olsun, konteyner Hasankeyf Çarşısı, Batman Valiliği, bir de belediye başkanımız Osman Okumuş'un çok emekleri geçti. Allah razı olsun. Bugün de esnaflarımıza önümüzdeki Kurban Bayramı <clears throat> için esnaflarımıza, vatandaşlarımıza buradaki gerekli olan işte bıçak, önlük, bunları dağıttı. Osman Başkanımızdan sağ olsun, teşekkür ederiz.
Her tarafını ele geçireceksin sen yani. Merhabalar. Al bak. Kurban bıçağı var, önlük var. Bir de eldiven var. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin. Deprem 6 Şubat depremiyle beraber Türkoğlu yaralarını sarmaya devam ediyor. Tabii önümüz iki tane dini bayramdan Kurban Bayramı, meşakkatli bir bayram. Yine depremzedelerimizle beraber inşallah Kurban Bayramı'nı kutlayacağız, bayramlaşacağız. Kurban Bayramı öncesi kurbanda en çok ihtiyaç olan hediyeleri bugün hem bayramlaşmak vesilesiyle hem de vatandaşlarımıza kurban kesmede kullanılan işte bıçak, önlük ve eldiven gibi yaklaşık 5000 tane Türkoğlu ilçemizde Kurban Bayramı hediyesi dağıtıyoruz. Tabii zorlu bir süreç, 4 ayı geçen Bir süreç oldu. Gerek muhtarlarımızla beraber, gerek duyarlı STK'larla birlikte mahallelerimizi ayağa kaldırmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde 2400 civarında çocuklarımıza bisiklet dağıtımı gerçekleşti. Yine konteyner kentleri biz spor tesislerine kurmuştuk. Hemen yanı başındaki halı sahaları ve yüzme havuzlarında yine depremzedelerimize ücretsiz olarak inşallah bu süreci atlatana kadar emirlerine sunduk. Kalıcı konutlarımız %90 oranında başladı. İlk teslimatlar da başladı. Amacımız Çevre Şehircilik ve TOKİ ile beraber hızlı bir şekilde çalışıp kış gelmeden, havalar soğumadan en azından bir %50'sini, %60'ını depremzedelerimize inşallah verdiğimiz takdirde süreci daha iyi atlatacağımızı düşünüyoruz. Bu vesileyle önümüzdeki hafta anacağımız, kutlayacağımız Kurban Bayramı'nı herkese mübarek olsun. Bugün Kılılı mahallemizdeyiz. Kılılı mahallemiz depremin ilk günden beri tüm vatandaşlarıyla beraber, duyarlı insanlarıyla, muhtarımızla birlikte gece gündüz demeden çalıştık ve Kahramanmaraş'ın belki de en güzel çarşısı olan Kılılı Hasankeyf Çarşısı'nda bugün bu hediyeleri dağıtma başladık. İnşallah konteyner kentlerin tamamında ve esnaflarımıza, muhtarlarımıza, STK'larımıza ve Türkoğlu hemşerilerimize bu hediyelerin tamamını inşallah dağıtmış olacağız. Zaten var bir problem yani, yoksa herkes nasıl inşallah. Birer tane mi? Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Bayram hediyemiz. Kurban bıçağı var bak, keskin. Önlüğümüz var. Dur. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Elemanlar.
Buyurun. Al bakalım. Bıçakla oynama yalnız. Bir tane. Sen aldın mı? İki tane de arkadaşlar size hediyemiz. Tamam mı? Giderken alın. Saatler olsun. Hadi.
Ben Kılılı esnaflarından Osman Koca, Koca Emlak. Asrın 100. Asrın 100 yıllık asrın felaketinden sonra Sayın Belediye Başkanımız Osman Okumuş'un göstermiş olduğu çaba ve gayretlerden dolayı kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Kılılı Hasankeyf Çarşısı esnafları olarak bu yapmış olduğu ziyaretten ve bayram öncesi göstermiş olduğu nazik davranışlarından dolayı yine esnaflar olarak tekrar teşekkür ediyoruz. Bayram öncesi yapmış olduğu, dağıtmış olduğu hediyelerden dolayı da ayrıca kendine teşekkür ediyoruz.
Ya.
Kurban bıçağımız var, önlüğümüz var, eldivenimiz var. Allah hayırlı uğurlar olsun.
Başkanım başkan.
Nerede şimdi buralar? Şu. Sağ ol, buyurun. Kurban bıçağımız var. Kurban önlüğümüz, eldiven.
Başkanım buyurun bir çay içelim ya birlikte.
Sağ ol, vallahi 11'de randevum var. Aldın mı sen? Al bakalım.
En azından daha güzel bir şey olur.